Asal sayılarla ilgili soru çözdüğümüz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım konuları tekrar ederken güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Şimdi asal çarpan algoritmasını anlatmıştık en son videomuzda. Asal çarpan algoritması ile ilgili birkaç uygulamayla başlayıp asal çarpan, çarpan, asal çarpan algoritmasındaki bazı gizli kalmış özelliklerden de bahsettikten sonra yavaş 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 yeni nesil sorulara doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Önce şu sayıları bir çarpanlarına ayıralım. Peki altmış ikiye bölünüyor. Burası otuz değil mi? Bir daha ikiye bölündü. on beş, on beş ikiye bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor evet. beş, beş zaten asaldır. beşe bölünür ve bir oldu. O zaman altmış sayısını nasıl yazabiliriz? altmış eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beştir. Şunları da nasıl yazıyorduk? iki tane çarptığımız için ikinin karesi çarpı üç çarpı beş diye yazıyorduk. altmış sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali budur. Asal çarpanları cinsinden yazılmış hali. altmış altıya bakalım. ikiye böldük otuz üç. Evet. otuz üç ikiye bölünmüyor ama üçe bölünebilir. üçe böldüm on bir. on bir zaten asaldır. O zaman direkt olarak on bire böleceğim. Yani burası da bir oldu. O zaman altmış altı iki çarpı üç çarpı on bir diye yazılabilir. Unutmayalım. Aslında bunların üstüne ne vardır? Birler vardır. Fakat yazmamıza gerek yok. Değil mi? Gelelim yüz sekize. ikiye böldük elli dört. Bir daha ikiye böldüm. elli dörtü ikiye bölersek ne geldi? yirmi yedi. yirmi yedi ikiye bölünmüyor ama üçe bölünüyor. dokuz. dokuz bir daha üçe bölünüyor. üç. üçe böldük bir yaptı. O zaman yüz sekiz ne diye yazılabilir? yüz sekiz iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç diye yazılabilir. Peki bunu nasıl yazacağız? ikinin karesi çarpı üçün kübü. yüz sekizin asal çarpanlar cinsinden yazılışı da budur. Peki son olarak yüz kırk dörde bakalım. ikiye böldük yetmiş iki. ikiye böldük otuz altı. ikiye böldük on sekiz. ikiye böldük dokuz. dokuz ikiye bölünmüyor. üçe böldük üç. üçe böldük bir ve biri bulunca durduk. Şimdi yüz kırk dört ne diye yazılabilir o zaman? Kaç tane iki var burada? Sayamadım. dört tane mi? dört tane iki var. O zaman dört defa çarpalım bunu. Şöyle. Burada da iki tane üç var. Yani iki defa çarpacağım üç kendisiyle. Bu da ne çıkar? iki üzeri dört çarpı üçün karesi çıkacaktır. Bu da yüz kırk dördün asal çarpanlar cinsinden yazılmış halidir. Tamam. Artık asal çarpan algoritması nasıl kullanacağımızı öğrendik.
Gelelim buradaki ilişkilere. Buradaki ilişkiler ne? Bakın arkadaşlar, şu tarafı sol taraf ve sağ taraf olarak ikiye ayırdık diyelim. Soldaki alttan başlayarak en alttaki birimizi sağdaki adamla çarpınca bize tık bir üsttekini veriyor. Bakın bir kere beş beş. beş kere üç on beş. on beş kere iki otuz. otuz kere iki altmış. Değil mi? E herhalde hocam bu mantıklı. Evet mantıklı. Ama yine de bu ilişkiyi göstermek istedim. Bununla çarptık. otuz üç, otuz iki, iki, otuz üçü iki ile çarptık. altmış altı geldi. Aynı şey burada da geçerli. bir kere üç üç, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere iki elli dört, elli dört kere iki de hop yüz sekiz oldu. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bir başka soru tarzımız direkt olarak en son bahsettiğimiz ilişkinin sorusu. Peki bir kere beş ne geldi? beş. D'nin beş olması lazım. beş kere üç ne gelecek? on beş olacak. C'nin on beş olması lazım. on beş kere iki B'yi verecek. B'nin otuz olması lazım. otuz kere iki altmışı verecek. A'nın da altmış olması lazım. A kaçtır? altmıştır. Değil mi? Diğerlerini sorarsa diğerlerini de yazabiliriz. Yani burada B kaçtır? otuzdur. C kaçtır? on beştir. D kaçtır? beştir. Ama soruda bize bunları sormuyor. Devam edelim. üç kere bir üç. Yani E değil üç olacak. üç kere üç dokuz. Burası dokuz olacak. Şöyle üstlerine yazayım bari. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz kere iki otuz altı. otuz altı kere iki de yetmiş iki oldu arkadaşlar. A'nın ne olması lazımmış? yetmiş iki olması lazımmış. Değil mi? Şimdi burada bir değişik versiyonu var ama hiç fark etmez. yedi ile biri çarpınca bana neyi vereceğini biliyorum. D'yi vereceğini biliyorum. D ne oldu o zaman? yedi oldu değil mi? D yedi. Şuraya yazalım. D yedi. Şimdi yedi ile C'yi çarptığımızda sonuç otuz beş çıkacaksa C'nin kaç olması gerekir? Evet, beş olması gerekir. otuz beş ile B'yi çarptığımız zaman bana yüz beşi verecekse otuz beşi kaçla çarparsam yüz beş yapar? Tabii ki de üç ile. B de üç oldu. Peki yüz beşi üç ile çarptığım zaman bana neyi verecek? A'yı verecek. O da ne yapıyor? üç yüz on beş yapıyor sanırsam. O zaman sorumuz üç yüz yirmi, üç yüz otuz oldu bu A artı B artı C artı D toplamı. Aynısını burada yapalım. bir kere beş, beş. D dediğimiz şey ne oldu? beş oldu.
beş ile neyi çarparsam on beş yapar? Tabii ki de üçü, C'de üç oldu. Şimdi on beş ile neyi çarparsam kırk beş yapar? Bakın B de üç oldu. Ama hocam bunlar farklı harfler. Fark etmez. Aynı çıkabilirler. kırk beş ile ikiyi çarparsam da A ne oldu? doksan oldu. O zaman bunları toplarsak bu toplamda ne çıkacak? yüz bir çıkacak arkadaşlar. üç yüz altmışı asal sayıların çarpımı şeklinde yazmış. Bu kuvvetlerin toplamını soruyor bize. Çok kolay. Ne yaparız? Hemen algoritmamızla üç yüz altmışı asal çarpanlar cinsinden yazarız. Yazalım. ikiye böldüm yüz seksen. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. ikiye bölünmüyorsa üçe bölmeyi deneyeceğim. Bölünür zaten on beş. Bir daha üçe bölünür beş. beşe böldüm bir yaptı. O zaman, o zaman burada ne var? üç tane iki var. Burada da iki tane üç var. Bunları yazacak olursak üç yüz altmış eşittir üç tane ikinin çarpımı, iki tane üçün çarpımı, bir de beş var değil mi? Bunları nasıl yazıyorduk? Şu adam neydi? ikinin kübü. Bu adam neydi? üçün karesi ve bu da beş, yani beş üzeri bir. Bunun neye eşit olması lazımmış arkadaşlar? Şu verdiği şeye eşit olması lazımmış. Yani iki üzeri a çarpı üç üzeri b çarpı beş üzeri c. Peki, peki. Sizce a'nın kaça eşit olması lazım? Tabii ki de üçe. B'nin ikiye, c'nin de bire eşit olması lazım değil mi? O zaman işlemimizi yaparsak A'yı ne bulduk? üç bulduk. B'yi iki bulduk ve C'yi de bir bulduk. Neyi soruyor? Bunların toplamını soruyor. A artı B artı C de kaç yapacaktır? altı yapacaktır. Peki burada bize bir tanım verilmiş. Simetrik asal sayı. Simetrik asal sayı A B sayısı asal sayı olmak üzere. Yani bu adam asal sayı olacakmış. B A sayısı da asal sayı ise A B iki basamaklı sayısına simetrik asal denirmiş. Peki yukarıdaki tanıma göre aşağıdakilerden hangisi simetrik asal değildir diye soruyor. Bakalım. on yedi asal mı? Evet, sadece bire ve kendisine bölünür. yetmiş bir değil mi? Ne yaptım? Hocam ne yaptım? Bak burada A B ile B A'dan bahsediyor. Yani rakamları yer değiştirince asal olacak mı diye bakıyoruz değil mi? Peki baktık yetmiş bir. Şimdi yetmiş birin asal olup olmadığını nereden anlayacağız? Hocam bu büyük bir sayı. Şimdi asal sayıları bölelim. ikiye bölünür mü? Bölünmüyor. üçe bölünür mü? Bölünmüyor. Bunları nereden buluyorum hemen? Bölünebilme kuralları, evet. beşe bölünüyor mu? Bölünmüyor. yediye, yediye de bölünmez arkadaşlar. Nereden biliyorum? E yetmiş zaten yedinin katı, bir fazlası bölünmez.
Peki ondan sonraki asalımız ne? on bir. Buna bakmamıza bile gerek yok. Birazdan zaten burada bir şey yapacağız, bir şey söyleyeceğiz, bir kural vereceğiz. Bu adam asaldır. Yani hem on yedi asal hem bunun rakamları yer değiştirmiş hali olan yetmiş bir asal. Bu arkadaş simetrik asaldır. Bak bakalım ne diyor? Ne diyor? Simetrik asal değildir diyor, değil mi? Simetrik asal değildir. Dikkat et. on dokuz, doksan bir. Bakalım şimdi ikiye bölünmüyor çünkü tek. Sonra üçe bölünüyor mu? Hayır, rakamları toplamı üçün katı değil. beşe bölünmüyor. Son rakamı sıfır veya beş değil. yediye bölünüyor mu? Bakalım yediye bölünüyor mu? yediye böldük. Bir defa yedi. Burada iki kaldı. yirmi bir, on üç. O zaman yediye bölündü değil mi? E, on, doksan bir sayısı neyi sağlamadı? doksan bir sayısı artık doksan bir. Şöyle yapalım. Asal değildir. Nereden bildin hocam? E, yediye bölündü. Sadece bire ve doksan bire bölünmesi lazımdı. O zaman on dokuz asalken rakamlarının yer değiştirmiş hali doksan bir asal olmadığı için on dokuza ne diyemeyiz? Simetrik asal diyemeyiz. Cevabımız nedir? B şıkkıdır. Şimdi karşımızda bir tane yeni nesile benzer bir şey. Bir mağazanın barkod sisteminde barkodların son üç hanesi aşağıdaki kurala göre belirlenmektedir. Stokta bulunan malzemenin sayısı asal çarpanlarına ayrılır ve asal sayıların kuvvetleri küçükten büyüğe sıralanarak son üç hane bulunur diyor. Bu mağazada yedi yüz elli adet televizyon vardır. Televizyonların barkodlarının son üç, üç hanesi kaçtır? Peki ne yapacağız? Nasıl yapacağımızı söylüyor. Stokta bulunan malzemenin sayısı yani kaç? yedi yüz elli asal çarpanlarına ayrılır. Peki ayıralım. yedi yüz elliyi asal çarpanlarına ayıralım. Çektik şöyle çizgimizi. ikiye böldük. üç yüz yetmiş beş oldu. Tamam. Daha sonra ikiye bölünmediği belli. üçe bölünür mü? Nereden bileyim ben? Ben biliyorum. Bölünür. Nereden anladın hocam? Rakamlarını topladım. Bölünebilme kuralları. on beş değil mi? on beş nedir? üçün katıdır. Peki sildim. E, üçe bölelim. Ben öyle hemen bölemem diyorsanız şurada ben bölüvereyim size. Bir defa üç, sıfır, yedide kaç defa? iki defa altı, bir. Şuradaki beş de geldi. on beşte kaç defa? beş defa. O zaman burası ne oldu? yüz yirmi beş oldu. yüz yirmi beş üçe bölünür mü? Bakalım rakamlarını toplayın.
Bölünmüyor değil mi? Çünkü ne yaptı? sekiz yaptı. üçün katı değil. Şunları bir sileyim. üçe bölünmezse beşe bölünür mü diye bakacağım. Bölünür. Çünkü yüz yirmi beş son hanesi, son <laughs> hanesi diyorum. Son rakam beş olduğu için beşin katıdır. Burası yirmi beş oldu. Bir daha böldüm beş. Bir daha böldüm bir oldu. Yani yedi yüz elli sayısı eşittir iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş çarpı beştir. Ama bu şekilde yazmayacağız. Çünkü bize ne lazım? Kuvvetleri lazım. Peki yedi yüz elli eşittir iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri üçtür. Değil mi? O zaman sıraladığımız zaman küçükten büyüğe bir, bir, üç olacaktır. Hocam küçükten büyüğe sıralayamadık. E, eşitse de zaten ne yapacaksın? Yan yana yazacaksın değil mi? Kafa karıştıracak bir şey yok. Son üç hanesi barkodumuzun ne olmalıdır? bir, üç, üç olmalıdır.